Pnömatik mantar bariyer bakımlarımızı yapıyoruz. Zaman içerisinde hiçbir sebep yokken bile özellikle hareketli kısımlarda ve sıcağın soğuğun daha hissedildiği durumlarda hortumlarımız çatlıyor. Şöyle bir örnek gösterelim size. Efendim bakın, bu hortum buradan çatlamış. Sıcak soğuk sıcak soğuk çatlıyor. Özellikle tünel içerisinde kalanlar değil, açıkta kalan kısımlar. Buna kışın su girdiğinde ve o su donup bunları iyice sıcak soğuk yaptığında çatlatıyor. Bu şekilde yenilememizi yaptık. Metin ustamızla beraber. Evet. Zorlu Holding'inden efendime söyleyeyim, aklınıza ne kadar kurumsal firma gelirse hepsi bizden sorulur. Çünkü işimizi gerçekten severek yapıyoruz. Bakın burayı dağıttık. İnciğinden boncuğuna kadar en ufak bir detaya atlamadan işimizi düzgün bir şekilde yapıyoruz. Yücel Usta'nın emektar arabası da arka tarafta. Güzel, harika, muhteşem. Her şey gerçekten severek yaparsan harika olur. Ama sevmezsen harika olmaz, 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 olmaz.